Solu mu alayım ben?
Yok yok öyle al.
Lan Dela'ya bak ya. Delirtti beni. Kanka öbür hangara indiler. Şu hangardılar.
Marked a location.
Kanka rushlayalım mı?
Arkam var. Bot bitirdim.
Diğer hangara doğru geçti.
Geliyor.
Burada adam.
Marked a location.
Şeyin arkasında. Duvar.
Marked a location.
Gel kit atacağım. Neyse oraya dur.
Var. Var. Gelen var. Karşı.
Marked a location.
Arkamız var.
Güzel.
İyisin. Tamam bitti onun işi.
Bir enerji dönüyor. Oyna.
Kanka önce şu tarafı halledelim.
Red sıktı bana.
Tamam sağ taraf da var.
Sargı dönüyor. Oynamam bak sargı dönüyor.
Kit atayım sana.
Olur olur.
Sal.
Al şu enerjiyi de. Şey, ağrı kesiciyi de.
Hadi.
Aha dur şu yeleği alayım.
Kırık oğlum ben bırak.
Fark etmez. Benim bir yelek de kırık. Kanka bak şu taraf var.
Marked a location.
Tamam. Yelek var burada. Oğlum böyle şey ya.
Ölüm.
Tamam.
Uçarken vurdum bebeği. Yakın.
Geldim ya. Sağdan oynuyor.
İçeri kaç.
Tamam tamam.
Bakıyorum ona.
Kim yok.
Gel buraya. Al şunu. Hala orada. Burada gel bastım. Kaç. Oy.
Bekle bekle, red dot var.
Kit bulmam lazım. 4x var. Tamam kit olsun da.
Soldan ses alıyor.
Dikkat et. Pusan birisi olabilir bir yerlerde. Kar var burada, gördün mü?
Yok.
I got supplies.
Beri bırak.
Böyle işim yok şu an. Bir kar mar bulursam alırım ben de.
Neredeydi bu kan?
Buradan mahrum kaldım.
Oraları bir de keseceğiz. Skop var mı kanka?
4 ile 3 var.
Drop'a adam gidiyor.
Bekle bekle bekle.
Body.
Oğlum
Bir body de benden yedi.
hareket etmiyor adam.
Marked a location.
Bir body daha. Zaten onun 3 eli kırıldı. Adamın koşu yolunu atıyorum.
Hı.
Hareket etmiyor. Duruyor. Bot gibi.
Belki de bottur.
Lan bot drop mu alacak? Sen direkt bitirdin değil mi onu?
Aha direkt bitti.
Buraya gelen olur ama ya. Paradise'den çıkanlar falan.
AVM var gel. 3 kask var bunda.
Yani,
Dur dur dur. Ateş etme sakın. Bekle. Arkamız var.
gel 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 gel. Çabuk. Nereden atacak?
Kit at bir tane. 3, 345 ya da 350 tarafından tepeden. Arkamız var. Yat hadi. Bomba geldi.
Kanka sesin falan var mı?
Var. Atıyorum önümüze.
Şöyle. Evet. Adam yattı büyük ihtimal. Sağ tarafa geçmeye çalışsam naklar mısın?
Bir tane sıksın da ben naklayayım o iti. Şu tepelerden attı gibi geldi bana.
Marked a location.
Şuralarda bir yerde.
Solumuz da var.
Biliyorum. Önce şunu halletmemiz lazım.
Ha tepeden mi attı?
İt oğlu it. Bak, ağacın arkasında önümüzde.
Yani. Yakın ağaç mı?
Evet evet şu hemen önümüzdeki ya.
Marked a location.
Kanka benim
Koydum. Bomba attı. Yavşak.
gelen var.
Marked a location.
Kaya arkası.
Yukarıda mı?
Yok yok. Önümüzdeki hemen.
Ha tamam. Bandaj dönüyor.
Yılan yapıyor. Nereye gidiyor?
Aha birbirini tavaladı. Önümüzde önümüzde önümüzde.
O değil. Dedim.
Benim dedim burada bir yerde ya. Yılan yap. Oğlum adama bildiğin bastım lan. Gel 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 gel.
Geç. Nasıl korudum ama?
Eyvallah. Ha arkamızda da bot. Tut kanka. Ver ettin kendini be.
Tavama çarptı bir iki tane de. Kıyak oldu. Yo senin tavana çarpmış. Benim tavam yokmuş. Şaka mı yapıyorsunuz ya?
Açıktan oynama be.
Arkamız var. Şurası.
Marked a location.
Önce ona bakacağız. Dönüyor. Soldan gelecek. Güzel. Nereye gitti bebe?
3x'in falan var mı?
Var. Atayım mı?
Yok yok. Var bende.
Hı.
Buradan sıkan nerede?
Ah, karşıda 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 geliyor. Aşağı yavaş iniyor. Bir body yedi.
Bir body de benden yedi.
Sağımız da var.
Kanka onu bitirelim. O bize sıkıntı yaratacak çünkü.
Tamam. Açıktayım böyle ya. Boş ver.
Çok az canı var lan.
Nerede?
Solda sol. Gel gel gel. Gel kanka.
Tamam. Açıktan oynama kanka. Yatıyorlar. Göremiyoruz ki. Var mı kitin?
Kitim var da alan da geliyor.
Alan, sen kiti bas. Alan içinden gebertiriz bunu.
Sen o adamı kontrol.
Gördüm gördüm. Şimdi sal sen onu bana. Bomba attı. Aa sis attı. Geliyor.
Nerede?
Buralardaydı.
Marked a location.
Yılan yapıyor olabilir. Yılan yapıyor, dikkat et. Tamam sıkıntı yok.
Kanka şöyle bir tık geriye gidiyorum.
Yanıyor mu lan?
Bir tık arkaya geçtim ben bak.
Tamam tamam ben buradayım.
Yok.
Ne oldu lan?
Karşıya geçecekler çabuk.
Kanka kit basıyorum geliyorum.
Şeyi kullanırız. Köprüyü.
Köprüden mi? Köprüye bakacaklar.
Nereden gördün lan?
Yanımdaydı. Botmuş.
Oğlum son 6'ya bot kalmaz.
Kalmış. Solumuz kanka. Şu taraftan attılar.
Marked a location.
Duyuyor musun? Duydun. Nereye sıkıyordu?
Oğlum ne kadar yılan var lan?
Karşıda bir tane var. Şurada.
Marked a location. Marked a location.
Şurada. Geliyor bize doğru. Yılan yapıyor kanka galiba.
Olabilir. Kayanın arkası.
Güzel. Bence fena değildi.